Şimdi sen ilk kanaman ne zaman oldu Mehmet?
İlk kanamam, evet.
3 ay önce oldu. Sen hiç geç kalmadın. Hemen kanama sonrası kazıtma oldu ve orada bir patolojide kötü huylu bir mesane kanseri duyunca, görünce sonra bir arayışa girdin değil mi?
Kazıttım. Evet. Aynen öyle.
Sen bizi mi buldun? Nasıl oldu? Mesanenin alınması gerektiği söylendi.
Aynen öyle denildi. Sonra işte sana dışarıdan torba yapacağız.
Torba, hı.
Ben bunu kabul etmedim.
O da yanlış değil. Evet ha, yani o da.
Yani hem yaşım itibariyle hem evet.
Doğru, sen 28 yaşındasın. O çok önemli. Benim bugüne kadar bu ameliyatı yaptığım en genç hastasın sen.
Evet.
Evet. Sonra bizi buldun.
Sonra sizi araştırdım buldum hocam. Allah razı olsun.
Sağ ol. Ne kadar oldu ameliyat olalı?
2 ay oldu.
2 ay oldu. Şimdi ben senin bugün idrar yapışına baktık. İdrar yapışında 15, bizim üroflometri diye bir şeyimiz var. Onunla 15'te idrar yaptın. Son derece kuvvetli idrar yaptın.
Evet.
Ve aşağı yukarı 300-350 mililitre, yani normal mesane kapasitesine doğru gelmiş.
Doluluğu kadar. Hı.
3 ayda, 2 ayda bu seviyeye yakaladın. Ve gördüğüm kadarıyla hiç idrarda kaçırmıyorsun.
Şu anda evet daha iyiyim.
Yani şu anda ben gördüm sen çünkü başla deyince başlıyorsun.
İlk güne göre daha iyiyim.
İlk güne göre gittikçe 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 iyileştin.
Evet, yavaşça evet. Evet.
Peki şimdi sen kendinde gelişmeyi kendin fark ediyor musun?
Fark ediyorum tabii.
Fark ediyorsun.
Evet.
Eskiye göre çok daha iyisin değil mi?
Tutamıyordum hocam.
İlk günler tutamıyordun.
Hiç tutamıyordum.
Tabii ilk günler öyle olur.
Yani acaba böyle mi gidecek diye tabii sizin de verdiğiniz bilgilere de birleştirdim. Şimdi tutuyorum. Hatta daha da bence artık geceliğin ıslatmalarım da düştü.
Geceyi garanti edemiyoruz ama gittikçe azalacak.
Düştü biraz düştü onda.
Süre uzadıkça azalacak.
Evet. Evet.
Kapasite artıyor çünkü.
Evet.
Senin kapasiten 2 ayda 300'e gelmiş. İdrar miktarın da çok iyi. İdrar tazyiğin de çok güzel.
Evet.
İdrarını da tutuyorsun. Allah'a şükür bu işten tamamen kurtulduğunu düşünüyorum. Tabii bundan sonra seni bir onkoloji görecek. Ondan sonra gene görüşeceğiz.
Evet. İnşallah hocam.
Peki, çok geçmiş olsun Mehmetciğim.
Sağ ol.